Stoisizm, zorlayıcı ve stresli anlarda huzurumuzu korumanın ne kadar zor olduğunu kabul eder. Ancak bu felsefe, sakin kalmanın sırrının dışsal koşullardan kaçmakta değil, onlara nasıl tepki verdiğimizi değiştirmekte olduğunu öğretir. Stoacılık, bireylere zorluklar karşısında içsel dinginliği bulmanın yollarını sunar. Antik Yunan'dan günümüze kadar etkili olan bu öğretiler, hayatın karmaşasında sakin kalmayı mümkün kılar. Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi stoacı filozoflar, insanın doğası, dışsal dünyayla ilişkisi ve içsel huzuru bulma konusunda derin bilgelikler bırakmışlardır. Bu felsefenin temel öğretilerini hayatımıza entegre etmek, stresli durumlarda bile daha sakin, dengeli ve huzurlu bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. Stoacılar, neyin kontrolümüzde olduğunu ve neyin olmadığını net bir şekilde ayırt etmenin önemini vurgulamışlardır. Günlük hayatımızda karşılaştığımız olaylar, dışsal koşullar, başkalarının eylemleri ve pek çok şey bizim kontrolümüz dışındadır. Her şeyin bizim kontrolümüzde olmadığını kabul etmek, bu dünyada huzuru bulmamızın anahtarıdır. Ancak her zaman o anki duruma nasıl tepki vereceğimizi kontrol etme gücüne sahibiz. Eylemlerimize, düşüncelerimize ve duygularımıza odaklanarak içsel bir dinginlik geliştirebiliriz. Zorluklarla karşılaştığımızda kendimize bunu kontrol edemem, ancak buna nasıl tepki vereceğimi kontrol edebilirim diye hatırlatmamız gerekir. Bu basit farkındalık bizi stresli durumlar karşısında daha sakin ve kontrollü tutar. Bir diğer stoacı uygulama, negatif görselleştirmedir. Bu uygulama, en kötü senaryoları hayal edip bunların gerçekleşebileceğini kabul etmekle ilgilidir. Birçok insan olumsuz sonuçlardan korkar ve bu korku onları strese sokar. Ancak stoacılık, en kötü olasılıkları zihnimizde kabul etmenin, bizi bu olasılıklarla başa çıkmaya hazırlayacağını savunur. Bu yaklaşım, korkuları yönetmeyi kolaylaştırır ve bu durumla başa çıkma becerimizi geliştirir. Örneğin, önemli bir sunum yapmadan önce her şeyin ters gitme ihtimalini düşünmek kaygıyı azaltır. Bu olasılığı kabul etmek, daha sakin ve hazırlıklı olmanıza yardımcı olabilir. Bu pratik, aynı zamanda insanın hayatta karşılayacağı zorluklarla daha rahat bir şekilde yüzleşmesini sağlar. Stoacılığın bir diğer önemli ilkesi, şimdiki anı yaşamaktır. Stoacılar geçmişin geride kaldığını ve geleceğin belirsiz olduğunu öğretirler. İnsan, yalnızca şu anda sahip olduğu anı yaşayabilir. Geçmişteki hatalarımızı düşünmek ya da gelecekle ilgili kaygılar taşımak, zihnimizi meşgul eder ve kaygı yaratır. Oysa şu anı kabul etmek, sadece bu ana odaklanmak, insanın içsel huzurunu artırır. Şu an ne yapıyorsanız ona tamamen odaklanmak, yargılamadan hareket etmek, ruhsal dengeyi bulmamıza yardımcı olur. Zihnimizi geçmişteki olaylarla ya da gelecekteki belirsizliklerle meşgul etmek yerine, İçinde bulunduğumuz anı ve yapmamız gereken işi en iyi şekilde gerçekleştirmeye odaklanmak, stres ve kaygıyı azaltır. Stoacılığın bir diğer öğretisi de içsel erdemi geliştirmektir. Stoacılar, gerçek huzurun erdemle uyumlu bir şekilde hareket etmekten geldiğini savunurlar. Dışsal faktörler huzurumuzu belirlemez. İçsel değerlerimizle uyum içinde olmak bizi güçlü ve huzurlu kılar. Dürüstlükle hareket etmek, ahlaki olarak doğru olanı izlemek, içsel huzuru sağlamanın temel yollarıdır. Başkalarının görüşleri ya da eleştirileri bizim değerlerimizi etkilemez. Bu, insanın içsel huzurunu dışsal faktörlerden bağımsız kılar. Kendi değerlerimize sadık kalmak bizi daha güçlü kılar ve dışsal eleştiriler ya da olaylar karşısında sakin kalmamızı sağlar. Stoacılığın bir diğer önemli öğreti ise kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmektir. Hayat, kontrolümüz dışındaki olaylarla doludur. Başkalarının davranışları, doğal afetler ya da toplumdaki değişimler gibi pek çok şey bizim dışımızda gelişir. Stoacılık, bu tür durumları kabul etmeyi öğretir. Zorluklarla karşılaştığımızda bu olayları değiştirmeye çalışmak yerine bu durumlara nasıl tepki vereceğimize odaklanmalıyız. Trafikte sıkıştığınızda sinirlenmek yerine durumu olduğu gibi kabul etmek ve zamanı daha verimli değerlendirmek bizi daha huzurlu kılar. Kontrol edemediğimiz olayları kabul etmek, dinginliğimizi artırır ve içsel huzurumuzu sağlamamıza yardımcı olur. Sonuç olarak stoacılığın öğretileri, hayatın karmaşasında bile içsel huzuru ve sakinliği bulmamıza yardımcı olur. Stoacılığın temel ilkelerini hayatımıza entegre ettiğimizde, stresli durumlarla daha kolay başa çıkabiliriz. Zorluklarla karşılaştığımızda içsel huzurumuzu kaybetmeden dingin bir şekilde hareket edebiliriz. Bu öğretiler bize hayatta kalmak yerine gerçekten yaşamayı öğretir. Stoacılığın gücü, dışsal olayların etkisinden bağımsız olarak içsel bir huzur yaratma yeteneğidir. Bu felsefeyi hayatımıza adapte ederek her durumda daha sakin, dengeli ve huzurlu olabiliriz.